Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Evet. Sivas Şube Başkanımız Ömer Çil'e de bu güzel konuşması, kısa konuşması için teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi bin kilometre mesafeden buraya gelerek bugün Kuzören'in bayramını çifte bayram yapmak için canla başla çalışan öncelikle yönetimi alalım, ondan sonra da başkanımızı alalım. Olur mu? Burada bir toplu resim vermek adına özellikle anons ediyorum. Hem Sivas hem de İstanbul yönetimini alacağım. Ondan sonra da başkanımızı alacağım. Öncelikle Sivas yönetiminden başlayalım. Başkanımız zaten Ömer Çil konuşmasını yaptı. Yakup Pardon.
Abi boşaldı mı? Dolu dolu hala. Çekeyim mi? Abi şeker var mı?
Tevfik Yıldızsaç, Sayın Tevfik Yıldızsaç, Sayın Yunus Genç, Sayın Nazım Öztürk, Sayın Yahya Genç, Sayın Halil Öztürk, Sayın Orhan Şahin, Sayın İbrahim Öztürk, Sayın Metin Özdemir. Bunlar Sivas yönetimi. İstanbul yönetimi Başkan Yardımcısı Turan Genç, Yönetim Kurulu üyeleri Enes Genç, Gürsel Uzun. Bu arkadaşlarımızı bir alkışlar mıyız? Şöyle bir dizelim. Çocuklar lütfen sizler biraz daha açılır mıyız? Çocuklar kameranın önünü kapatmayalım, açalım. Evet.
Evet, hadi geri çık.
Muhtarımızı da buraya alalım. Muhtarımızı da alalım. Bir bütünlük olsun.
Ha, geri çık, geri. Geri çık. Geri,
Evet. Bir kez daha söylüyorum.
geri çık, geri geri.
Sivas Dernek Başkanımız Ömer Çil, Dernek Yönetim Kurulu üyeleri Tevfik Yıldızsaç, Yunus Genç, Nazım Öztürk, Yahya Genç, Halil Öztürk, Orhan Şahin, İbrahim Öztürk, Metin Özdemir. İstanbul Yönetimi Başkan Yardımcımız Turan Genç, Enes Genç, Gürsel Uzun ve muhtarımızı da buraya alalım.
El, el kaldırın, el, el.
Ve ve Kuzören Köyü Merkez Dernek Başkanımız, İstanbul Dernek Başkanımız Turan Çil'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona alkışlarla arz ediyorum. Başkanım buyurun.
Değerli köylülerim ve çok kıymetli misafirler, ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Kurban Bayramınızı şahsım ve yönetim adına tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, bu etkinlikte e, katkıda bulunan başta e, Gençler Makine Halil Gence ve akabinde ufak da olsa kart viziterle bizde desteğini sağlayan diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. İyi eğlenceler.
Evet, bir resim aldık mı şöyle toplu halde bir resim aldık mı arkadaşlar? Şöyle dizilin arkadaşlar, şöyle güzel birlik beraberlik. Hatta bir el ele tutuşun, şöyle bir elleri bir kaldırın arkadaşlar. Kuzören'in bayramı işte bu ya. İşte bu. Bir alkış, bir alkış. Çok teşekkür ediyoruz. Herkesi görevinin başına. Yeter bu kadar reklam. Şimdi çalışma zamanı. Haydi bakalım. Sahnemizde çayı suyu eksik etmeyin.